Deprem sularının pahalısı var mı?
Şeyde Özgür'de ses yok.
İlerleyen saatlerde yangının çıkış nedenine ilişkin net bir açıklama e, elimize ulaşacaktır ve bizler de paylaşmayı sürdüreceğiz diyelim ve sözü bu noktadan
Ve henüz kimliği tespit edilemeyen bir kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Tabii olay yerine İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, İl Emniyet Müdürü Zafer Aktaş da geldi. Biz haber nöbetimize devam ediyoruz. Gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz.
Yani saat yedi sularıydı. Çamaşır asıyordum. Bir anda bir patlama sesiyle kendimi yere, yerde buldum yani. Öyle bir patlama sesi yok. Herhalde dedim ev yıkılıyor. Ben direkt aklıma o geldi. Ev yıkılıyor o şok anında. Ne yapacağımızı bilemedik yani. Yere yığıldık. Yıkılmasını bekliyoruz yani. Öyle bir patlama sesi. Ev sallandı. Sonra komşumuzun kapıyı çalmasıyla kendimize geldik. O şoku atlattık. Sonra gördüğümüz manzara korkunçtu yani. Bir anda yere yığıldım işte. Bu patlama anıyla. Hani kentsel dönüşümde evler herhalde dedim bina <laughs> tepemize yıkılıyor yani. O, o bomba sesini hani hani anlatamıyorum, yaşanması gerekiyor.
Sizin karşı binanızda mı oldu?
Evet, tam karşı dairemiz. Sonra yan komşunun kapımızı çalmasıyla hadi çıkın bir yangın var deyince ben o anda ne yapacağımı şaşırdım. Hani kendimizi dışarıya zor attık yani, gerisi feciydi yani. Bir anda alevler aldı. Camlar patladı. Çatı yanmaya başladı. Camdan atlayanlar. Çok feciydi yani. Hala şoktayız. Yani doğalgaz patlaması değil zaten, biz inanmadım ben de. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Öyle bir ses yok yani. Hele ikinci patlama tekrar patladı. İkinciye bilmiyorum yani. Hala şoktayız. Niye oldu, neden oldu bilmiyoruz. İçeride öldü denilen çocukların bir tanesi benim çocuğumla aynı sınıftaydı. Ona çok üzüldük. Babası kurtarmaya çalıştı, kurtaramadı. O çaresizlik yani. Feciydi ya.
Diyecek bir şey yok yani, çok üzgünüz. Tanıyoruz, evet, oradakileri tanıyorduk yani, yabancı uyruklu çoğu ama iyi insanlar da vardı orada. Tabii o binada giren çıkan haddi hesabı yoktu ama ya. Yani çok dört beş daireden oluşuyor ama çok giren çıkan vardı o binaya. Kalabalık vardı yani. Üzgünüz yani, yapılacak bir şey yok.